Venezuela, dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip olmasıyla büyük hayallerin ülkesi olarak anılırdı. Suudi Arabistan'dan fazla petrole sahipti. yirminci yüzyılın çoğunda ülkenin sürekli refaha ilerlediği düşünülüyordu.
Ülke sakinleri bunun bedelini ödüyor. Bir zamanlar Latin Amerika'nın en zengin ülkesi olan Venezuela, bu çatışma nedeniyle derin bir ekonomik buhrana sürüklendi.
Venezuela halkı korku ve çaresizlik yaşıyor. Milyonlarca kişi Amerika Birleşik Devletleri dahil diğer ülkelere kaçtı.
Venezuela, Amerika Birleşik Devletleri ile artan gerilim nedeniyle askeri güçlerini harekete geçiriyor.
Bugün milyonlarca Venezuelalı derin yoksulluk içinde yiyecek, ilaç, temiz su ve elektrik gibi temel ihtiyaçlara ulaşmakta zorlanıyor. Bir zamanlar bir araba dolusu market alışverişi yapabilen para, şimdi zar zor bir somun ekmek almaya yetiyor. Krizin en yoğun zamanında insanlar küçük alışverişler için bile yanlarında çuvallar dolusu nakit taşıyordu. Bazı mağazalar parayı saymak yerine daha hızlı olduğu için tartmaya başladı. Venezuela'nın şu anki haliyle olabileceği durum arasındaki fark o kadar büyük ki neredeyse başka bir ülke gibi görünüyor. Bir zamanlar Latin Amerika'nın en zengin ülkelerinden olan bir ülke nasıl bu hale geldi? Hikayeye birlikte bakalım. Yükselişinden, çöküşüne yol açan korkunç kararlara ve bugün yaşanan küçük değişim umutlarına kadar. Bütün bunları anlamak için biraz geçmişe gitmemiz gerekiyor. Bakın, bin dokuz yüzlü yılların başında Venezuela bambaşka bir yerdi. Değişim bin dokuz yüz yirmilerde petrolün bulunmasıyla başladı. bin dokuz yüz ellili yıllarda petrol parası ülkeye akıyor ve dönüşüm sağlıyordu. Caracas gibi şehirler, yeni arabalar, parlak binalar ve çevre ülkelere göre daha iyi yaşayan, büyüyen bir orta sınıfla doluydu. Venezuela, o dönemde kişi başına yedi bin dört yüz dolar G S I ile Latin Amerika'nın en zenginlerindendi, bazı Avrupa ülkelerini bile geride bırakıyordu. bin dokuz yüz ellide bu, bugünkü yaklaşık doksan dokuz bin dolara eşdeğerdi. Petrol yalnızca bir ürün değil, her şeyin kalbiydi. Petrol geliri güçlü bir orta sınıf yarattı. İnsanlar iyi işlerde çalışıyor, ülke ise komşularına kıyasla istikrarlıydı. Sağlık hizmetleri gelişti, okullara daha çok çocuk kaydoldu ve sübvansiyonlar ailelerin hayatını kolaylaştırdı. Venezuela uzun süre Latin Amerika'daki yoksulluk ve kaostan etkilenmemiş görünüyordu. İnsanlar bu iyi günlerin hep süreceğine inanıyordu. Kolombiya, Portekiz ve İtalya'dan işçiler geldi. Maracaibo gibi petrol kasabaları faaliyet merkezi oldu. Gemiler ham petrolü yurt dışına taşıyordu. Venezuela sonunda Latin Amerika'nın parlayan yıldızı oldu. Ancak asıl sorun ülkenin petrole fazla güvenmesiydi. Neredeyse tüm parası bu tek kaynaktan geliyordu. Bu yüzden fabrikalar ya da çiftlikler gibi başka iş kollarını geliştirmek için bir çaba yoktu. Petrol fiyatları yüksekken hükümetin bol parası vardı ama fiyatlar düşünce sorunlar hızla çıkıyordu.
bin dokuz yüz seksenlerde petrol fiyatı varil başına otuz beş dolardan on beş doların altına düştü. Venezuela ise büyük borçlar, yüksek fiyatlar ve öfkeli halkla karşılaştı. bin dokuz yüz seksen dokuzda enflasyon yüzde seksen dörte çıktı ve yaşam maliyeti yüzünden Caracas'ta Caracazo isyanları patladı, yüzlerce kişi öldü. O dönemde ülke gıdasının çoğunu ithal ediyordu çünkü çiftlikler petrol gelirleriyle ödenen ucuz ithalatla rekabet edemiyordu. Tek kaynağa güvenmek ileride büyük sorunlara yol açtı ve her şeyi petrole bağlamanın riskini gösterdi. Uyarıya rağmen hükümet zor zamanlardan sonra da tutumunu değiştirmedi. Kök sorunları çözmek yerine petrol gelirini sübvansiyonlara ve kamu harcamalarına yönlendirdi. Petrol fiyatları tekrar yükseldiğinde işler yeniden yolunda gibi göründü ve bu da derinlerdeki zayıflıkları gizledi. Petrole odaklanmak Orinoco kuşağında zarar verdi. Yerli topluluklar sondajdan dolayı topraklarını kaybetti ve karşılığında çok az şey aldı. Nehirler ve ormanlar kirlilikten etkilendi. bin dokuz yüz doksanların sonuna gelindiğinde insanlar bu durumdan yorulmuştu. Petrol zenginliği herkese ulaşmıyordu. Yoksullar mücadele ederken zenginler ayrı bir dünyadaydı. Eşitsizlik çok fazlaydı. En zenginler en yoksullardan çok daha fazlasına sahipti ve bu bin dokuz yüz doksan sekizdeki sıfır virgül kırk dokuz Gini katsayısıyla kanıtlanıyordu. bin dokuz yüz seksenlerin acısından sonra birçok kişi ülke zenginliğinden dışlanmış hissediyordu. O sırada Hugo Chavez müdahale etti, sistemi düzelteceğine ve yoksullara adil pay vereceğine söz verdi. Chavez diğer liderlerden farklıydı. bin dokuz yüz doksan ikide askeri darbeyle hükümeti ele geçirmeye çalıştı, başaramayıp hapse girdi. Bu, yozlaşmış sistemden nefret edenler için onu kahraman yaptı. bin dokuz yüz doksan sekizde başkanlığa aday olduğunda halkın öfkesine seslenip yolsuzluğu bitireceğini, eşitsizlikle mücadele edip petrol gelirini yoksullara aktaracağını vaat etti. Sözleri insanlara dokundu, oyların yüzde elli altısını alarak kazandı ve Venezuela'yı daha iyiye götüren Bolivarian devrimi hareketini başlattı. Chavez iktidara gelince petrol gelirini yoksullar için kullandı. Milyarlarca doları yoksul bölgelerdeki Barrio Adentro klinikleri, yeni okullar ve ucuz yiyecek pazarları gibi programlara harcadı. iki bin beşe kadar okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde dokuzdan neredeyse sıfıra, yoksulluk ise bin dokuz yüz doksan dokuzda yüzde elliden iki bin altıda yüzde yirmi yediye düştü. Birçok kişi, özellikle iş ve eğitime erişimi artan kadınlar için hayat gerçekten iyileşti. Chavez onlar için bir kahraman oldu. Yüksek petrol fiyatları iki bin sekizde varil başına yüz kırk yedi dolara ulaştığında ona sözünü tutması için gereken parayı sağladı. Hatta evler inşa etti ve gaz ile elektriğin uygun fiyatlı kalması için sübvansiyonlar dağıttı. Chavez, Venezuela'yı yönetmenin yanı sıra ülkenin dünya konumunu değiştirmeye çalıştı.
Petrolü hem hükümeti finanse etmek hem de müttefik kazanmak için kullandı. Karayipler ve Latin Amerika ülkeleri Petrocaribe gibi anlaşmalarla ucuz yakıt alırken çoğu siyasi destek verdi. Konuşmalarında sık sık Amerika Birleşik Devletleri'ne ve büyük şirketlere saldırıyordu ve bu da onu küresel güçler tarafından görmezden gelindiğini veya ezildiğini hisseden insanlar arasında popüler yaptı. Yöntemleri şaşkınlık yaratsa da yoksulların yanında duran biri olarak tanındı. Venezuela içinde ise işler hızla değişiyordu. Chavez tam kontrol istiyordu, bunu saklamıyordu. Mahkemeleri, yasamayı ve Merkez Bankası'nı zayıflatıp kararları tepeden aldı. En önemli hamlelerinden biri Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima'yı ele geçirmekti. iki bin iki ve iki bin üçteki grevde binlerce yetenekli işçi çıkarılıp yerlerine sadık destekçiler alındı. Bu kararın uzun vadeli etkileri oldu. Petrol üretimi bin dokuz yüz doksan sekizde günlük otuz beş milyon varilden iki bin on üçte yirmi beş milyona geriledi. Ve orada durmadı, düşmeye devam etti. Bir süreliğine Chavez'in planı işe yarıyor gibi görünüyordu. Petrol fiyatları yüksekti ve para akmaya devam ediyordu. Benzin sudan ucuzdu, yiyecekler ucuzdu ve sübvansiyonlar çoğu kişiye faydalıydı. Ancak bir sorun vardı. Ülke, yiyecek, ilaç ve kıyafete kadar hemen her şeyi ithal etmeye başladı. Yerel işletmeler ucuz petrol parasıyla gelen mallarla rekabet edemiyor, çiftlikler ve fabrikalar zorlanıyordu. iki bin iki bin on arasında imalat sanayisi yüzde yirmi azaldı. Venezuela ithalata daha bağımlı oldu ve ekonomi kırılganlaştı. Uyarı işaretleri belliydi. Petrol fiyatları düşerse sistem zorlanacaktı. Norveç gibi petrol gelirlerini bir trilyon dolardan fazla değere sahip bir fonda biriktiren ülkelerin aksine Venezuela tümünü harcadı. Hiçbir yedek plan veya güvence yoktu. İşleri riskli yürüttüler ve sonunda bu onlara pahalıya mal oldu. Hikayenin bu noktasında dejavu yaşadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Size ilk söyleyen ben olayım, öyle bir şey yaşamıyorsunuz. Venezuela kendi geçmiş hatalarından ders çıkarmakta gerçekten çok kötüydü. iki bin onların başında çatlaklar görülmeye başladı. Yerel üretim azaldı. iki bin on dörtte gıda üretimi bin dokuz yüz doksan sekize göre yüzde altmış düştü. Sonra çöküş geldi. Petrol fiyatları varil başına yüz doların üzerindeyken iki bin on altıya gelindiğinde otuz doların altına düştü. Bu tam bir felaketti. Venezuela'nın ana gelir kaynağı kurudu ve ülke bunu her yerde hissetti. Gelir azalınca hükümet yeni kazanç yolları aradı. Hükümetin en önemli çabalarından biri iki bin on altıda başlatılan dev Arco Minero del Orinoco madencilik bölgesini oluşturmaktı. Bu bölge Venezuela'nın yüzde on ikisini kaplar ve Portekiz büyüklüğündedir. Güneydeki bu bölge Amazon ormanlarının bir kısmını barındırır ve birçok yerli topluluğa ev sahipliği yapar. Hükümet bu projeyle ekonomiyi canlandırma sözü verdi ancak aslında kanunsuzluk, çevre tahribatı ve insan hakları ihlallerine yol açtı.
Devlet denetimi yerine bölge suç grupları, kayıt dışı madenciler ve Sindikatos adlı silahlı çeteler bölgeyi istila etti. Bu gruplar altın çıkarmak için cıva gibi zehirli kimyasallar kullanıp nehirleri ve su kaynaklarını kirletti. Cıvaya maruz kalmak, yerel topluluklarda doğum kusurları ve sinir sistemi hasarı gibi ciddi sağlık sorunlarına neden oldu. Bazı yerli liderler susturuldu ya da kayboldu. Karlar genellikle devlete veya halka değil, ticareti finansman için kullanan askeri figürlere, yolsuz yetkililere ve silahlı gruplara gitti. Arco Minero yalnızca başarısız bir ekonomik proje değildi. Devlet kontrolünün ne kadar çöktüğünün ve krizin doğal zenginliği nasıl daha büyük bir acı kaynağına dönüştürdüğünün bir sembolü haline geldi. Chavez iki bin on üçte ölünce Nicolas Maduro mirasını sürdüreceğine söz verdi. Ancak aynı destek ve etkiye sahip değildi. Yolunu değiştirmek yerine aynı şekilde devam etti. Para bastı, sübvansiyonlara devam etti ve daha fazla işletmeye el koydu. İktidarda kalmak için orduyu, gücü ve Kolombiya'nın Ulusal Kurtuluş Ordusu gerillaları gibi gruplarla işbirliğini kullandı. Çiftliklere el kondu, kötü yönetim üretimi daha da azalttı. iki bin on yedi yılına gelindiğinde Venezuela altmış milyar dolarlık borcunu ödeyemedi ve ekonomi tarihte kaydedilen en kötü hiperenflasyon vakalarından birine sürüklendi. iki bin on sekizde enflasyon yüzde on yedi milyon a ulaştı, fiyatlar ise birkaç günde iki katına çıktı. Bir somun ekmek bir haftada on kat pahalı olabiliyordu. İnsanların birikimleri yok oldu ve nakit o kadar değersiz hale geldi ki insanlar temel ihtiyaçlarını almak için çantalar dolusu para taşımak zorunda kaldı. Sürekli yeni banknotlar basılıyordu ama yine de yetişemiyorlardı. Hükümet fiyat kontrolleri ve para birimi kurallarıyla müdahale etmeye çalıştı. Fakat bu durumu daha da kötüleştirdi. Mağazalar belirlenen fiyatlardan ürün satmaya güç yetiremiyordu. Bu yüzden raflar boş kalıyordu. İnsanlar yiyecek, ilaç ve yakıt için uzun kuyruklarda bekliyor, çoğu kez eli boş dönüyordu. Aile alışverişini genellikle kadınlar üstlenir ve en çok onlar zorlanırdı. Bu arada devlet petrol şirketi Petróleos de Venezuela Sociedad Anónima çöküyordu. Yıllarca süren yolsuzluk ve kötü yönetim, üretimi günlük kırk bin varilin altına indirdi. iki bin on dokuzda petrol sızıntıları artarak zehirli suyun nehir ve kıyılara yayılması, balıkçı köyleriyle vahşi yaşama zarar verdi. Yolsuzluk yaygındı. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri yaklaşık üç yüz milyar dolar gizli hesaplara kayboldu. Gaz, kar amacıyla kaçak olarak sınırdan geçiriliyordu. Çeteler ve askerler yiyecek ile yakıtı kontrol ederek halkın yaşamını zorlaştırıyordu. Şiddet arttı, daha çok aile kaçtı. Maduro ise krizi çözmek yerine güç kullandı. Protestolara gaz ve kurşunla müdahale edildi. Muhalefet liderleri tutuklandı veya sürgüne gönderildi. Bağımsız medya kapatıldı.
Venezuela kırılgan demokrasiden diktatörlüğe geçti ve yeni fikir ya çözümlere kapandı. Hükümet kontrolü kaybedince suç grupları devreye girdi ve bazıları yerel yetkililerden güçlü oldu. Hapishanelerde paranlar olarak bilinen çeteler kendi kurallarını oluşturdu ve parmaklıklar ardında kendi işlerini yürüttü. Zamanla megaparan liderleri etkilerini hapishane dışına taşıdı. Mahalleleri yönettikleri, yerel halktan koruma parası aldıkları ve yaşam yerlerine karar verdikleri oldu. Bazı şehirlerde ise polislerin yerini tamamen aldılar. Gerçek polis ya onlara hizmet etti ya da uzak kaldı. Silahlı gruplar genellikle askerlerin veya hükümet içindekilerin yardımıyla gaz, altın ve yiyecek kaçakçılığı yaptı. Hükümetle suç örgütleri arasındaki sınır belirsizleşti, halk ortada kaldı. Yanlış kişiye bulaşmak, çete üyesi ya da yetkili olsun her şeyinizi kaybettirebilirdi. Artık konu sadece suç değil, krizden kar sağlamayı fırsat bilenlerin güç kazanmasıydı. iki bin onların sonlarına doğru ekonomi sadece sıkıntıda değil, tamamen çökmekteydi. Hiperenflasyon paranın değerini yok etti, kıtlıklar mağazaları boşalttı, umut kayboldu. Bir zamanlar Latin Amerika'nın en zengin ülkesi olan Venezuela, en yoksullarından biri haline geldi. iki bin on üç iki bin yirmi bir arasında G S I yüzde seksen azaldı, bu savaş yaşayan birçok ülkeden daha kötüydü. Bu sadece rakamlar değil, aileleri ve toplulukları bölen bir felaketti. Günlük yaşam mücadeleye dönüştü. Süpermarketlerde yiyecek yoktu, eczanelerde ilaç yoktu, hastanelerde eldiven ve temiz su gibi temel ihtiyaçlar tükenmişti. Elektrik kesintilerinde doktorlar ameliyatları el feneriyle yaptı. Birçok insan için hayatta kalmak tek amaç oldu, en çok çocuklar etkilendi. Bazı bölgelerde insanların yüzde otuzu yetersiz besleniyordu. iki bin on sekizde insanlar yiyecek bulmak için çöpleri karıştırıyor veya eşyalarını takas ediyordu. Bir zamanlar zengin olan ülke şimdi açlık çekiyordu. iki bin on dokuzda yetmiş altı milyon kişi gıda yardımına muhtaçtı. Üstelik sağlık sistemi de tamamen çökmüştü. Hastaneler hastaları tedavi edemiyordu. Sıtma vakaları iki bin dokuzda otuz altı binden iki bin on yedide kırk bini aştı. Bebek ölümleri iki bin on üç iki bin on altı arasında yüzde otuz arttı. Hamile kadınlar sağlık hizmetlerine erişemediği için kendileri ve bebekleri risk altındaydı. Elektrik kesintileri, bozuk ulaşım ve temiz suyun olmaması hayatı imkansız hale getirdi. İnsanlar umutsuz ve korkmuş hissettikçe ruh sağlığı daha da kötüleşti. Birçok kişi başa çıkabilmek için inanca veya topluluk gruplarına yöneldi. Bu büyük acı milyonları göçe zorladı. iki bin onların sonunda insanlar sadece bir çantayla sınırı yürüyerek geçiyordu. Diğerleri Peru'ya, Şili'ye, Amerika Birleşik Devletleri'ne veya Avrupa'ya yöneldi. Aileler, ebeveynler iş bulup eve para gönderince bölündü, kadınlar ve çocuklar çoğunlukla zorluk yaşadı.
iki bin yirmi beş itibarıyla yaklaşık sekiz milyon Venezuelalı ülkesinden ayrıldı. Bu her beş kişiden birine denk geliyor ve modern tarihte Suriye'den sonra en büyük ikinci göç. Komşu ülkeler zorlandı, Kolombiya sınır kasabaları bunaldı ve Güney Amerika'da mülteci kampları oluştu. Gidenler sadece herhangi bir iş aramıyordu. Birçoğu doktor, mühendis, öğretmen ve öğrenciydi. Maaşlar düşerken en eğitimliler bile kalmak istemedi. Profesörler o kadar az kazanıyordu ki bazıları işi bırakıp sokakta atıştırmalık satmaya başladı. Gerçek bir hikaye. En iyi üniversiteler yeteneklerini kaybetti, laboratuvarlar elektrik kesintisi ve malzeme eksikliğiyle kapandı. iki bin on üç ile iki bin yirmi iki arasında Venezuela'daki doktorların yarısından fazlası ülkeyi terk etti. Hastanelerde cerrah, uzman ve temel bakım eksikliği yaşandı. Okullar kapandı veya öğretmensiz kaldı. Bazı kırsal bölgelerde resmi eğitim yok oldu. YouTube az önce akıllara durgunluk veren bir duyuru yaptı. İçerik üreticilerine günde altmış dört milyon dolar ödüyor. Neden mi? Çünkü YouTube'un yeterince içerik üreticisi yok. Bu nedenle ana sayfanızda bin izlenmeden az videolar görüyorsunuz. Elbette bu herkesin kanal açacağı anlamına gelmez. Ama eğer hiç YouTube kanalı ya da yüzünüzü göstermediğiniz bir kanal açmayı düşündüyseniz şu an tam zamanı diyebilirim. YouTube her gün içerik üreticilerine milyonlarca dolar ödüyor ve artık daha fazla yeni küçük kanalı öne çıkarıyor. Bir kanal açmak ve büyütmek konusunda eminim birçok sorunuz var. Bazılarınız bize sürekli e-posta ile sorular gönderiyor. Bu nedenle tüm YouTube tavsiyelerimizi tek bir ücretsiz YouTube videosunda topladık. Yani eğer kendi YouTube kanalınızı açmakla ilgileniyorsanız o videoyu burada YouTube'da izleyebilirsiniz. Bağlantıya veya karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Beyin göçü hem bugünü hem geleceği etkiledi. Doktorlar, öğretmenler ve mühendisler gidince eğitecek veya yeniden inşa edecek çok az kişi kaldı. Bir zamanlar başkalarına yardım etmek için doktorlarını yurt dışına gönderen bir ülke artık kendi doktorlarını bile hayatta tutamıyordu. Venezuela'da birçok genç için okulu bitirmek hala ulaşılmaz bir hayal. Maduro tüm bu kaos süresince sorunları Amerika Birleşik Devletleri ve başkalarına suçlayarak iktidarda kalabildi. Buna ekonomik savaş deyip yaptırımları savaş narası gibi haykırarak. Maduro krizi sadece inkar etmekle kalmadı, hayat kurtarabilecek yardımı da engelledi. iki bin on dokuzda Amerika Birleşik Devletleri destekli muhalefet Kolombiya sınırından insani yardım getirmek isteyince, hükümet bunun yabancı müdahale bahanesi olduğunu belirterek yardımı kabul etmedi. Kamyonlar ateşe verildi, sınır geçişleri kapatıldı ve çatışmalar ölümcül hale geldi. Kızıl Haç gibi tarafsızlar bile önce alınmadı. Çok daha sonra ancak sıkı koşullar altında ve siyasallaştırılmadan sınırlı yardıma izin verildi. Rejim, büyük insani yardımı kabul etmenin başarısızlık itirafı olarak görülmesinden endişeliydi.
Venezuela'nın çöküşüne dair suçlama oyununda yaptırımlar sıkça gündeme gelir ve bunun geçerli bir nedeni vardır. iki bin onların sonlarına doğru batılı önlemler sıkılaştı. Önce yolsuz yetkilileri, sonra petrolü hedef aldı. Etkisi hemen ve sert oldu. Venezuela küresel bankacılıktan dışlandı. Bu durum ihracat gelirlerini çökertti ve ülke iki bin on beşten beri G S S'nin iki katından fazla servet kaybetti. İthalat düştü, enflasyon arttı ve hükümet sıkıştı. Maduro için yaptırımlar iktidara doğrudan tehditti. Sıradan vatandaşlar için bu yavaşça boğulmaya dönüştü. Eleştirmenler bu önlemlerin gıda ve ilaç akışını kesip krizi derinleştirdiğini belirtti. Destekçiler bu önlemlerin demokrasiyi ortadan kaldıran rejime baskı için gerekli olduğunu savundu. Her iki bakış açısı da önem taşıyor. Ama sonuç aynıydı. Venezuela izole edildi, parçalandı ve yeni çıkış yolları aramaya zorlandı. Çıkış yolları beklenmedik ortaklardan geldi. Rusya, Çin, Türkiye ve İran kredi, teknik ve siyasi destekle devreye girdi. Çin, petrol teminatlı kredilerle elli milyar dolardan fazla verdi. Rusya ise askeri ekipman ve gözetleme sistemleri sağladı. İran, bakımsız bırakılmış rafinerilerin onarılmasına yardımcı oldu. Bu ortaklıklar rejimin ayakta kalmasını sağladı ancak bunun bir bedeli vardı. Hayatta kalmak için Venezuela özerkliğinden vazgeçti. Yabancı gözetleme teknolojileri kontrolü arttırdı. Madencilik imtiyazları ise nehirleri kirletti, yerli toplulukları yerinden etti. Yardım gerçekti ama asla bedava değildi. Bu anlaşmalara rağmen petrol üretimi düşmeye devam etti. Günde üç milyon varille zirve yapan üretim, iki bin onların sonunda bir milyon varilin altına indi. Petrol endüstrisi çökerken ulusal para birimi de aynı şekilde çöktü. Bir zamanlar bağımsızlığın simgesi Bolivar, hiperenflasyonun ibretlik öyküsüne dönüştü. Yeniden adlandırıldı, değer biçildi ve Borva, Fuerte, Bolivar, Soberano, Digito Bolivar olarak markalandı. Her deneme güveni yeniden tesis etme umuduyla banknotlardan sıfırları kaldırdı. Hiçbiri başarılı olamadı. Enflasyonda bir miktar iyileşme olsa bile hala yaklaşık yüz seksen civarında seyrediyor ve güveni sarsıyor. İnsanlar para birimine güvenmeyi bıraktı, birikimlerini dolarda, altında ya da mallarda değerlendirdi. Günlük ticarette sabun, pirinç ve bebek bezi paranın yerine geçti. Finansal sisteme olan güvenin kalmadığının kanıtıydı. Sonunda Maduro gerçeğe boyun eğdi. Dolarizasyon resmileşti, fiyatlar dolarla listelendi ve hatta sokak satıcıları bile onları kabul etti. Yurt dışındaki akrabalarından Amerika Birleşik Devletleri parası havalesi alanlar için hayat bir nebze kolaylaştı. iki bin yirmi üçte yurt dışındaki Venezuelalılar yılda dört milyar dolardan fazla para göndererek önemli bir güvenlik ağı sağlıyordu. Ama bu yeni ekonomi yeni ayrılıklar getirdi. Elit bir kesim lüks bodegonlarda alışveriş yaparken çoğu kişi temel ihtiyaçlarını karşılayamıyordu.
Ailesi yurt dışında olmayan yaşlılar geride kaldı. Maduro, iktidarını korumak için dolarizasyona yöneldi. Kumarhaneleri yeniden açtı, fiyat kontrollerini gevşetti ve yabancı yatırımcıları lüks otellere davet etti. Resmi istatistikler toparlanmayı övdü, hükümet ise iki bin yirmi beş başında yüzde doksan üç büyüme vaat etti. Bu daha sonra yüzde altıya revize edildi. Ancak Uluslararası Para Fonu yaklaşan yüzde dörtlük bir daralma konusunda uyardı. Rakamların arkasında günlük yaşam bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Altyapı bozuk kalmaya devam etti, kırsal bölgeler sürekli elektrik kesintilerine katlandı, su sistemleri düzenli olarak arızalandı ve yollar çöktü. Asgari ücret iki bin yirmi ikiden beri yüz otuz bolivar olarak dondurulmuştu ve bu da ayda zar zor üç yüz elli dolar ediyordu. Hiçbir istatistik bu gerçeği saklayamazdı. Peki Venezuela bugün nerede? iki bin yirmi beşte ülke belirsizlik içinde yaşıyor. Artık birkaç yıl önceki hızda çözülmüyor ama gerçekten toparlanmıyor da. Günlük yaşam huzursuz bir hal aldı. Amerikan dolarları hızla dolaşıyor, fiyatları dengeliyor ve mağazaları daha çok ürünle dolduruyor. Bazı işletmeler açıldı ancak maaşlar çok düşük, kamu hizmetleri güvenilmez ve çoğu Venezuelalı geçinmeye çalışıyor. Kriz bitmedi, sadece biçim değiştirdi. Hükümet, petrol üretiminin günlük doksan bin varili aştığını ve G S I'nin arttığını belirtiyor. Ancak bu iddialar gerçeklerle çelişiyor. Büyük şehirler dışında elektrik kesintileri sürüyor, su sistemleri sık sık çöküyor, hastanelerde ilaç sıkıntısı var ve öğretmen göçü nedeniyle okullar öğretmensiz kalıyor. Sözde toparlanma düzensiz. Durgunluk denizinin ortasında birkaç ilerleme adası var. Siyaset, umutsuzluk duygusunu daha da derinleştirdi. Temmuz iki bin yirmi dört seçimlerinin bir dönüm noktası olması bekleniyordu. Edmundo González seçimde açıkça kazandı fakat Maduro görevi devretmedi. Hükümet zafer ilan edip sonuçları yok saydı, birçok muhalefet liderini hapse attı. Yaklaşık iki bin siyasi mahkum hala hapiste. Uluslararası gruplar bu hamleyi kınadı fakat Maduro geri adım atmadı ve ordu sadık kaldı. Mahkemeler onu destekledi ve demokratik geçiş vaadi buharlaştı. Pek çok Venezuelalı için seçim, hayal kırıklığı olmasının yanı sıra sandığın değişim getirmeyeceğini de gösterdi. Bu, ülkeyi iki paralel gerçekliğe böldü. Küçük bir zengin sınıf ithal ürünlerle lüks yaşarken, çoğunluk düşük maaşlarla geçinmeye veya yurt dışından para havalelerine bağımlı kalıyor. Bir zamanlar yoğun olan göç azaldı. Bu, koşulların iyileştiğinden değil, pek çok kişinin zaten gitmiş olmasından ve geride kalanların ise artık yolculuğu karşılayamamasından kaynaklanıyor. Diğerleri ise kendi çözümlerini bulup evde yiyecek yetiştiriyor, takas yapıyor ve küçük gelirler biriktiriyor. Bu hayatta kalma stratejileri ailelere destek oldu ancak bozuk ulusal sistemi düzeltemez. Bu arada hükümet gerçek çözümlerle ilgilenmiyor ve güneş enerjisine yatırım yapılmadı.
Zulia gibi güneşli bölgelerde bile yollar çukurlu, toplu taşıma erişilemez ve sağlık sistemi yetersiz finanse ediliyor. Zenginlerle yoksullar arasındaki uçurum giderek büyüyor ve toplumsal uyum zedeleniyor. Maduro'nun iktidardaki gücü ise sağlamlığını koruyor. Orduyu, yargıyı ve ekonominin kontrolünü elinde tutuyor. Uluslararası baskı etkisiz kaldı, iki bin yirmi dört seçimleri ise sadece oyla görevden alınamayacağını gösterdi. Birçok Venezuelalı için umut yerini kabullenişe bıraktı. Reform vaatleriyle yaşadılar ancak rejim tehdit hissedince kontrol daha da arttı. Gelecek ise belirsiz. Petrol sektöründekiler yaptırımlar kalkarsa yeni yabancı ortaklıkların üretimi artıracağına inanıyor. Orinoco kuşağında yeni yatırımlar ve rafineri iyileştirmeleri gündemde ancak siyasi değişim olmadan yatırımcılar temkinli. Mevcut koşullarda seçimlerin gerçek bir geçiş getirmesi pek olası değil. Sıradanlar artık büyük değişimler beklemek yerine sadece bir gün daha hayatta kalmaya odaklandı. Petrol fiyatlarındaki artış yeni gelir sağlayabilir ancak reform olmadan bu para halka değil, yöneticilere yarar. Kurumlar zayıf, kamu güveni düşük ve yıllarca süren kötü yönetimin verdiği zarar çok derin. Venezuela'nın hala ham maddeleri var, daha iyi bir gelecek için mücadele etmeye istekli insanları var. Ancak gerçek bir değişim olmadıkça çabalar hep aynı duvara çarpacak. Venezuela'nın hikayesi bitmedi. Hala petrolü var, hala yeniden inşa etmeye istekli insanları var ve hala yeniden yükselme potansiyeline sahip. Ama liderlikte halkı gücün önüne koyan gerçek bir değişim olmadıkça aynı hatalar yapılmaya devam edecek. Asıl zorluk artık sadece ekonomiyi düzeltmek değil, kurumlara, birbirimize ve Venezuela'nın hala uğruna mücadele etmeye değer bir yer olduğuna güveni yeniden inşa etmek.